Arkadaşlar YouTube videoma hoş geldiniz. Bugün başlıktan da görmüş olduğunuz üzere bu oyunu oynayacağız. Şu şekilde bilmeyenler için gösteriyorum. Yaş sınırlaması yok. Levelin ne olursa olsun hep aynı şekilde oynuyorsunuz. Takım maçı, herkes tek, AK-47 modu, bıçak modu ve sniper modu var. Hızlı oyunda anlatacağım. Şimdi özel odaya basıyoruz. Hızlı oyunda buna bağlı. Oda kur, oda listesi var. Bu oda listesinde o hızlı oyun yazan böyle nasıl diyeyim, karışık bir şekilde herhangi birini veriyor. Ben İtalya haritasında oynamak istiyorum. Haritalar PUBG gibi değil, küçük. Bu yüzden çok dar alanda oynuyoruz. Haberiniz olsun. Böyle video kayıtındayım diye söylemek istiyorum önce, yoksa küfürlü falan konuşmalar var oyunda. Hemen video kayıtındayım diye hemen şöyle bir gidip yazmak istiyorum. Video kayıtındayım. Herkesin haberi olsun diye öyle yazdım arkadaşlar. Şimdi oyunu oynamaya gidiyorum. Arkadaşın haberi oldu. Şimdi böyle ilerliyoruz. Arkadaş tek oynuyor. Keşke ben de tek oynayıp gücüm gösterebilseydim. Ama şu an arkadaşın yanına gittim. Katılmak zorundaydım bir takıma. Şimdi buranın da bir hilesi var. Bakın böyle yukarı bakıyorsun, zıplıyorsun, gösteriyor ev. Evde biri var mı yok mu? Arkadaşlar tabanca sesi geldi. O adamı öldürebilirsem benden iyisi yok. Şimdi onu vurdum ama canım gerçekten çok az kaldı. Şimdi böyle bir yerden atlamam lazım çünkü kazanabilmek için. Böyle bir ev var. Evin camından atlarım belki. Arkadaşımıza şöyle bir hareket. Şöyle hemen açılsa yazarım. Bye bye. Arkadaşım yakınlarda, o yüzden ben şöyle bir şey yapmak istedim.
Arkadaşlar böyle oyuna girdim. Allah'ım dibime bomba attı. Dedim ki niye? Sebep ne? Sıcaksı sıcaksısı falan. Arkadaşlar o kadar iyi öldüm ki siz beni anlayamazsınız. Şu an gelir gelmez ölmenin etkisindeyim. Kafadan yazacağım şimdi. Gelir 33 saniyede. Kafadan vurdum. Şimdi buraya saklanmayı düşünüyorum. Video kayıttayım. Kayıtındayım. Arkadaş geliyor galiba. O 3 kill aldı. Ben 2 kill aldım. 2 kere öldürdüm onu. Böyle saçma reklamlar geliyor. Konuyla alakasız, içeriği kaplayan. En ufak bir yere bastığında oyundan atabiliyor seni. Bu reklamlar gerçekten çok saçma. Oyundan bu reklamları normalde kaldırmışlardı. Ben parasını ödemiştim çünkü. Ama oyun Play Store'dan kalkınca böyle yine aynı şeyler oldu. Şimdi arkadaşlar ne diyeceğim biliyor musun? Kafadan attım yine. Neyse böyle bir okey. Kanka yürüyemiyorum. Neden? Yürüyemiyorum. Ya yürüyemiyorum. Oyun kasmaya başladı. Arkadaşlar oyun kasıyor, haberiniz olsun. Gerçekten son dakikalarda oyunun kasması mükemmel olan son şeydi herhalde. Kastıktan sonra oynamak imkansız bir şey, anladın mı? Oyun çok fazla kasıyor. Oynamak imkansız. Allah'ım. Yine öldüm. Bu sefer iyisin.
Arkadaş belki buradan gelir diye korkuyorum. Çok açıkta durmuş olacağım belki. Bu kadar saniyenin içinde tekrardan öleceğim. Allah'ım ya. Biliyordum, biliyordum.
Merhaba arkadaşlar, bugün
Gerçekten biliyordum bak.
Aa, kulaklığı takmamış.
Vurdum ama arkadaşlar gördünüz değil mi?
Videoyu başlatmadan
Kaç kere hedef aldım gördünüz değil mi? Ben oynamasını bilmiyorum. Arkamdan geldi. Gerçekten Furkan tebrik ediyorum. İyi oynuyorsun. 6'ya 2. 6 kere öldürdü beni. Ben 6 kere öldüm görüyorsunuz. O 2 kere öldürdü. Tebrikler yazacağım arkadaşlar. Ne yazayım ya? Tebrik ederim. Tebrik ederim Furkan. Gerçekten mükemmel oynuyorsun. Arkadaşı arıyorlardı değil mi? Seni arayan biri var. Arayan biri var. Gitti. Ne yapalım? Kankacığım şimdi sen oraya buraya kaçıyorsun ama şimdi hilenin en alası. Pazardaki eve girdik arkadaşlar. Bu da en büyük hileydi. Video için. Beni orada sanıyor.
Çok da tınsın kanka. İyi oynuyorsun dedim. Beni öldür demedim sana. Gerçekten video çekiyorum. Terbiyesiz. Küfür yok. Ben de sana küfür edebilirdim ama etmediğim için yapıyorum. Al.
Geldi mi?
Arkadaşlar az önceki şey için gerçekten özür dilerim. Arkadaşın dediği yerine yani çok az kaldı gerçekten ama yani ben bir kızım diye mi böyle yapıyorsun anlamıyorum, bilmem ki. Ama gerçekten bu küfür etmen için hiçbir sebebin yok. Gerçekten. Ben sana o kadar tebrik ettim, iyi oynuyorsun dedim, bana hakaret ettin. Gerçekten annenden babandan almadığın şeyi ben veremem tabii. O da senin terbiye sorunun. Çünkü herkes kusursuz değil. Ben ona terbiyesiz demedim. O da
Nerede?
ailesinden babasından alıyor tabii. O da hile yapıyordu. Siz görmediniz, videoyu duraklattım ama o arkadaş da hile yaptı. Ama ben gerçekten sesimi çıkartmadım ona. Yakınlarda demek ki, hadi neredesin dedi bana. Pislik. Siz burayı görmeyin. Arkadaşlar az önce siz görmediniz. Size söylediğim videoyu duraklatacağımı. Arkadaş hakaret etti. Bu yüzden oraya bir daha girmeyeceğim. O arkadaşı böyle bilmezdim. Haberi olsun.